Selam arkadaşlar. Şu an e, bizim evde çok ilginç bir şey yaşanıyor. Benim kızım odasında temizlik yapıyordu ve masasının üstünde o kadar lekeler oluşmuştu ki e, kalemlerden. E, ben de bir bakayım kızım dedim, nasıl temizlik yapıyor, lekeleri çıkarabilecek mi? Çok titizdir. Ama inanamıyorum, benim kızım boyamak yerine e, <laughs> güzel bir boyayla, beyaz boyasıyla, şu anda ahşap boyası vardı evde. Akrilik güzel bir boya. Hiç düşünememiştim öyle bir şey yapmayı, lekeleriyle uğraşıyordum. Ve kızım <laughs> masasının üstünü harika bir şekilde boyadı arkadaşlar. Bu size de fikir olsun. Çok hoşuma gitti. Evet. Harika bir boya. Evet arkadaşlar, sizin de evinizde varsa çıkmayan lekelerin üstünü, işte böyle mobilyalarınızı kızımın taktiğiyle beraber boyayabilirsiniz. Aynı şeyi geçen sene de yapmıştı. Çok şaşırmıştım yani o lekeler nasıl çıktı diye. Evet, kızımın sırrı çözüldü. Demek ki böyle yapıyormuş. Bana hiçbir şey söylememişti mesela ama şu anda yakalandı. Kullandığın boyayı bana bir gösterir misin? Çok harika bir boya. Üstünü bir okuyabilir miyim anneciğim? Şöyle göster. Akrilik değil mi? Evet, akrilik bir boya. Ahşaplarda çok güzel duruyor arkadaşlar. Görüyorsunuz şu anda masası sanki böyle yeni alınmış gibi oldu. Ee, ben eğer görmeseydim de gelip odaya gelseydim herhalde daha da çok şaşıracaktım. Ve şu anda mükemmel bir şekilde, çok güneş olduğu için camı kapatmıştı. Kızım camı açar mısın? Işıktan şu masa bir tamamen bir güzel bir gözüksün anneciğim.
Çık zaten.
Değil anneciğim, perdesini açar mısın lütfen?
Nasıl?
Çevirip açar mısın perdesini anneciğim? Boyanı bırak, fırçanı bırak. Diğer elinden, temiz olan elinden. <laughs> Hadi bekliyorum. Evet, evet. Kış olmasına rağmen dışarıda da pırıl pırıl bir hava var. Ee, güneş e, son derece güzel görüyorsunuz. Kızımın odası da çok güneş alıyor. O yüzden e, camı kapatmıştı. Ama şu anda masanı göremiyorum. Bütün perdenin çizgileri masana gelmiş anneciğim. Lütfen tekrar kapatır mısın acaba rica etsem? <laughs> Evet, harika bir görüntü. Çizgi çizgi olmuş masası şu anda. Evet. Böyle daha güzel anneciğim. Böyle. Evet arkadaşlar, harika bir çekim yapıyorum şu anda. Bayıldım. Kesinlikle deneyin. Çok iyi fikir mi? Evet, kızım rutuşlara devam ediyor arkadaşlar. Benim kolumu da boyadı bu arada. Harika, harika. Evet, üzerini masasının üstünde buraya boşaltmış. Evet, evet görüyorsunuz arkadaşlar. En sevdiği bir tane kuzucuğu var burada kızımın, <laughs> görüyorsunuz.
Onu.
Onu hiç hiç kimseye ellettirmez. Onu yıllardır saklıyor. Anası var. Onu çok seviyor. Evet, kızım artık nereleri boyayacak diye bakıyorum. Masa harika oldu.
Camı da boyayacağım.
Yepyeni bir masamız oldu. Nereyi boyayacaksın anneciğim?
Camı.
Hangi camı? Pencereyi mi? Yok hayatım, orası kalsın.
Hayır.
Evet arkadaşlar, kızım odasında harika bir düzen, temizlik yapıyor. Şu görüyorsunuz, bu da kitaplığı arkadaşlar. Bunun da lekelerini boyatmış ben görmeden. Bu kurudu şu anda. Ee, üst katta benim kızımın odası. Ben alt katta işlerimi yaparken burada büyük bir çalışma yaptı arkadaşlar. Ee, tokaların standı burada görüyorsunuz. Buraları da böyle güzelce temizlemiş. Ee, buralarda da bayağı bir boyalar yapmış. Kuruyan yerlere malzemelerini yine yerleştirmiş arkadaşlar. Aslında bu kitaplığını farklı bir yere koymuştu odasında. Ee, sonra tekrar buraya aldı. Benim kızımın hoşuna gidiyor. İşte değiştiriyor odasını. Evet, burada şirin de bir kumbaramız var. Görüyorsunuz. Kızım buraları da değiştirmiş. Ee, biz bunu beraber yapmıştık. Şu süsü, duvar süsünü, onu da göstereyim size arkadaşlar. Görüyorsunuz, çok güzel şöyle kalp şeklinde. Evet, kızım şu anda kolumu da boyuyor. Ben konuşuyorum diye. Siliyor ve çok güzel. Onu da şöyle üst... Evet, kitaplarını da buraya dizmiş tekrar. Ee, kitaplığında sadece sevdiği kitapları bırakmış. Çoğunu buradan almış. Aa evet. Bu maskeyi teyzesi yapmıştı. Çok güzel bir maske. Aa, YouTube kanalı var. Tıflı Gülnine. Böyle maskeleriyle meşhur maskeler boyuyor. Tam bir sanatçı. Ee, bunu bize göndermişti. Birkaç yıldır saklıyoruz. Görüyorsunuz ne kadar güzel boyanmış. Evet, buradan kızımın teyzesine de sevgiler selamlar gönderiyoruz. Tıflı Gül Nine'ye. Çok güzel bir çalışma. Şöyle görünsün diye ben kitapların önüne koyayım. Kızım onu, teyzesini çok sever. Ve Amerika'da odasında böyle bir maskemiz var. Aslında biz onu duvara asmıştık. Duvar boya yapıldığı için biz onu şu anda duvardan indirdik ama yine tekrar asacağız arkadaşlar. Evet, şimdilik oradaki yerinde durabilir. Burada kızımın burada şipşak bir makinesi var. Böyle çekiyorsunuz. İçinden fotoğraflar e, saniyede çıkıyor. Şu anda kapağında bir sıkıntı olduğu için böyle lastikle tutturduk biz onu, içine toz falan kaçmasın diye. Onu da buraya koyduk. Evet, kızım odasında ne kadar oyuncak varsa şu anda oyuncakları buradan kaldırdı. Bütün lol bebeklerini hepsini onları diğer odaya götürdü. Temizlik yapıyor. Yeni bir düzen. Evet, burada yeni aldığı bir krem takımı var kızımın. Şöyle göstereyim. İçinde güllü çok güzel kremler var. İçinde bir açalım. Bunu yeni almıştı. Aa, çok güzel kremler varmış burada. Bunları hiç kullanmamış. Sadece kontrol etmiş. Kızım bu tarz şeyleri çok seviyor arkadaşlar. Evet, çok ilginç, bu ötüyor. Kızım bunu bir aç, açıp bana verebilir misin acaba?
Bakalım nasılmış. Bu kremimiz de çok güzel. Bunların hiçbirini henüz açmadım. Böyle kremleri falan benim kızım çok seviyor. Böyle şuraya koyalım. Sabunu çok ilginç bir görebilir miyim acaba? Kızım açtı şu anda. Aa, böyle bir sabun varmış bunun içerisinde. Çok faydalı. Bunlar hep doğal. Ee, içinde hiçbir zararlı bir şey yok. Ee, burada genç kızların kullandığı sabunlar, kremler bunlar. Hepsi çok güzel. Mis gibi de kokuyor arkadaşlar. Kapatır mısın anneciğim? Evet, bunu da size göstermiş oldum. Evet, kızımın burada görüyorsunuz küçük küçük böyle minik şeyleri çok sever ve hepsini saklar. Bakın burada hamurdan yaptığı bir kardan adam var. E, şapkası düşmüş galiba. Şu an yok üzerinde. Aa, burada bir de küpeleri var kızımın. Burada bakın böyle küpeler satılıyor arkadaşlar. Rengarenk. Bütün kıyafetlerinizin üzerine uyacak şekilde. E, buranın küpeleri çok güzel oluyor arkadaşlar. Böyle vidalı küpeleri var. E, şöyle onları da yerine koyalım. Kızım odasında çok e, karıştırılmasından zaten hoşlanmaz. Ben şu an odasındayım. Kendisi çıkıp aşağıya indi arkadaşlar. Bakın burada ojeleri var. Onları da buraya koymuş. Şu anda düzen yapıyor. Odasının çünkü her tarafını göstermeyeceğim arkadaşlar. Kendisi düzen yapıyormuş. Odasında temizlik. Burada yine makyaj malzemeleri falan var. Evet, burada İngilizce setini çıkartmış yine. Burada çok güzel bir setler var. Böyle ilk beş yıl önce geldiğimizde bir arkadaşım hediye getirmişti. Ondan da biraz bahsedeyim arkadaşlar. Şöyle e, özel kalemi var. Bunu daha sonra ben size uzun uzun tanıtacağım arkadaşlar. Bu farklı bir sistem. Şöyle videoyu uzatmadan bunu kapatalım. Yerine koyalım. Kızımızın da işine fazla engel olmadan temizliğine devam edecek çünkü. Aa, bakın burada yaptığı resimler var. Burada beni çizdi. Tabii ki <laughs> çok güzel çizmiş arkadaşlar. Çok gerçekçi, resimleri de çok iyi kızımın. Daha sonra yaptığı çizimleri de size göstereceğim arkadaşlar. Ben şöyle çıkardıklarımı yerine koyayım arkadaşlar. Evet. Bu kadarlık çekim şimdilik yeter. Ee, kızımın daha fazla özeline girmeden ben kapatayım arkadaşlar. Daha sonra size tanıtacağım bölümleri var. Evet arkadaşlar, hoşça kalın.